Kıymetli KİSA Web T V izleyenleri, bir siyasetname okumaları programında daha sizlerle birlikteyiz. Bu programda İmam Maverdi'nin Dürerü's-Sülûk Fî Siyâseti'l-Mülûk isimli eserini takip ediyoruz. Bu eser iki bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde İmam Maverdi, hükümdarın ahlakından, sahip olması gereken ahlaki özelliklerden bahsetmektedir. Geçen programlarımızda bu ahlaki özelliklerin bir kısmını sizlere ifade etmiştim, anlatmıştım. İkinci bölümde ise eserin hükümdarın hükümdarlığı süresince takip etmesi gereken siyaset, izlemesi gereken yol, yöntem ve metotlardan bahsetmektedir İmam Maverdi. Dolayısıyla siyasetname iki bölümden müteşekkil bir eser olarak karşımıza çıkıyor. Bugünkü programımızda hükümdarın sahip olması gereken bazı ahlaki özelliklerden bahsetmeye devam edeceğiz. İnşallah bugünkü dersimizde hükümdarın sahip olması gereken ahlaki özellikler bölümünü tamamlamış olacağız. Bundan sonraki derslerimizde de hükümdarın hükümdarlığı esnasında takip etmesi gereken siyasetten sizlere bahsetmiş olacağız. İmam Maverdi'ye göre hükümdar saltanat işlerini gözden geçirmek durumundadır. Yani yaptığı işleri değerlendirmek, nerelerde eksiklikler var, nerelerde yanlışlar var, yapılan işin hangi kısımları doğru, bunların e, hiç şüphesiz ki İmam Maverdi'ye göre hükümdar mütalasını yapmak durumunda ve bunları gözden geçirmek durumundadır. İmam Maverdi'ye göre hükümdarın bir adeti de gündüz yaptıklarını geceleyin gözden geçirmek olmalıdır. Niçin geceleyin hükümdar gündüz yaptıklarını gözden geçirmek durumunda? İmam Maverdi bu konuda der ki, zira gece fikirleri ve zihni daha derleyip toparlayıcıdır.
Eğer yaptığı iş doğru ise hükümdar onu sağlamlaştırıp yürürlüğe koyar. Şayet o iş konusunda doğrudan saparsa mümkünse derhal onu telafi etmeye koyulur ve gelecekte de o işin bir benzerini yapmaz der İmam Maverdi kıymetli izleyenler. Bu sebeple hükümdar gündüz yaptığı işleri ne yapmak durumundadır? Gece gözden geçirmek ve mütalaa etmek durumundadır. Hükümdarın yaptığı işlerde tabii ki ölçülü olması gerekir. Eğer hükümdar yapmış olduğu işlerde ölçülü olmazsa, yani ifrata ve tefrite, düş, tefrite düşerse hiç şüphesiz ki bu hükümdar için olması gereken bir ahlaki özellik değildir kıymetli izleyenler. İmam Maverdi konuyla ilgili olarak şunları söyler. Der ki, bilinmelidir ki hükümdar yaptığı işlerde üç şekilde davranmış olabilir. Ya o işleri yaparken orta bir yol tutup ölçülü bir tavır sergilemiştir. Yani itidale riayet etmiştir, ölçüyü gözetmiştir. Eğer orta bir yol tutup ölçülü bir tavır sergilemişse bu onun adaletli bir yönetim sergilediğinin de göstergesidir. Dolayısıyla hükümdar işlerini yaparken ya ölçülü bir tavır sergiler, yani itidal üzere hareket eder, yahut aşırı gidebilir veya ihmalkarlık gösterebilir. Aşırı gitme ve ihmalkarlığın her ikisi de orta yoldan sapma, yani itidalden uzaklaşma ve haktan ayrılmadır der İmam Maverdi. Dolayısıyla idarede adaletin gözetilmesi, i'tidal esastır. Eğer itidal gözetilmiyorsa ya aşırıya kaçılmış olur ya da ihmalkarlık gösterilmiş olur. Bu sebeple hükümdar, imam, e, hükümdar e, bunlara dikkat etmek durumunda, itidali muhafaza etmek durumundadır. İmam Maverdi konuyla ilgili olarak der ki, hükümdar bu hususları derinlemesine inceleyip araştırma yaparak tanısın. İşi yürürlüğe koymadan ve kökenine inmeden önce iyice düşünsün.
Bunun yanında başkalarının yaptıklarını da gözden geçirsin. Güzel olanlardan beğendiğini, faziletinden dolayı iyi gördüğünü yapmaya koyulsun. Onları yaparak kendini süslesin. Zira mutlu kişi başkalarının yaptıklarını gözden geçirip onların kötü olanlarına son veren, iyilerine uyup güzel faydaları elde eden ve tecrübelerin kendisine sağlamış olduğu o geniş alandan istifade edip riskten emin olan kimsedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur bu konuyla alakalı olarak: bahtiyar kişi başkasından ibret alan insandır. Şair de der ki, şüphesiz mutlu kişinin başkasından alacağı bir ibret vardır. Tecrübelerde de bir düstur ve alınacak ders vardır. Hükümdar hiç kuşkusuz ki başkalarının tecrübelerinden, başkalarının yapıp ettiklerinden de istifade etmek durumundadır ve yapacağı işlerde riski en aza indirmek durumundadır. Hükümdarın sahip olması gereken ahlaki özelliklerden bir başkası da tedbiri elden bırakmamaktır kıymetli izleyenler. İmam Maverdi der ki, hükümdar uyanıklığı ve tedbiri elden bırakmasın. Kadere tevekkülü tedbiri elden bırakmaya götüren bir yol edinmesin. Filozoflardan birisine denildi ki, tedbirli olmak nedir? Ne anlama gelir? O da şu cevabı verdi. Tedbirli olmak, olabilecek şeylere karşı temkinli olmandır. Bu sefer acizlik nedir diye soruldu. Olabilecek şeylere karşı güven içinde bulunmandır cevabını verdi. Bilinmeli ki bizi tedbir almaya ve endişelenmeye sevk eden bazı şeylerde tedbir ve endişe yersiz kullanılacak olursa aşırı tedbir kişiyi korkusunun belli olacağı durumlara sokar. Denildi ki tedbirde aşırılıktan kaçınmak da bir tür tedbirdir. Evet, tedbir almak güzeldir ama tedbirde de aşırılığa kaçmak doğru bir yaklaşım olarak görülmez İmam Maverdi tarafından. İmam Maverdi'ye göre aynı zamanda hükümdar uğursuzluğa inanmaktan kaçınır. Çünkü sağlıklı düşünmeye bundan daha fazla zarar veren, Ve tedbiri bundan daha fazla bozan hiçbir şey yoktur der İmam Maverdi. Kaldı ki sünnette uğursuzluğa inanmaktan kaçınmayı emreden ve bunu yasaklayan deliller de vardır. Her kim ki uğursuzluğa inanmanın takdiri önlediğine veya sakınılacak bir şeyi uzaklaştırdığına kanaat getirirse o kişi kuruntuya kapılmıştır der İmam Maverdi kıymetli izleyenler. Onun için uğursuzluğa inanmak bir hükümdar için sağlıklı düşünmenin önündeki en büyük engellerden birisidir. Uğurlu görmeye gelince bu övülen bir huydur der İmam Maverdi. Yani uğurlu görme, tefeül, bu huy azmi güçlendirir ve kişiyi ciddi olmaya sevk eder. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gazvelerinde ve savaşlarında uğur görmüştür. Bu sebeple hükümdar yapacağı işleri uğurlu görme huyuna da sahip olmalıdır. İmam Maverdi şunu da söyler, hükümdarın sahip olması gereken özelliklerden birisi olarak, hükümdar gerekmedikçe durağan işleri harekete geçirmesin. Zorunlu olduğuna kanaat getirmedikçe bu işlerden yapılması beklenenlere başlamasın. Bir atasözünde şöyle denilmiştir. Kapatılması zor hiçbir kapıyı açma. Geri çevirmekten aciz olduğun hiçbir oku atma. Düzeltmesi seni yoracak hiçbir şeyi bozma. Açması seni çaresiz bırakacak hiçbir kapıyı kapatma. Evet, hükümdar gerekmedikçe kendi olağan akışı içerisinde cereyan eden, seyreden, durağan işleri harekete geçirmemelidir. Zorunlu olduğuna kanaat getirmedikçe bu işlerden yapılması beklenenlere de başlamamalıdır. Atasözünü tekrar hatırlayacak olursak, kapatılması zor hiçbir kapıyı açma. Geri çevirmekten aciz olduğun hiçbir oku atma. Düzeltmesi seni yoracak hiçbir şeyi bozma. Açması seni çaresiz bırakacak hiçbir kapıyı da kapatma. Şair de bu konuyla alakalı olarak şunları söyler kıymetli izleyenler. Gidiş yolları geniş olsa da Dönüş yolları seni yoracak bir işten sakın. Diğer insanlar mazur görmezken kişinin kendisine mazeret bulması hoş değildir der şair. İmam Maverdi'ye göre hükümdarlar sadece yapmaya başladığı bir iyiliği emretmeli ve sadece terk etmeye başladığı bir kötülüğü yasaklamalıdır. Yani tavırlarıyla, davranışlarıyla tebaalarına, raiyelerine örneklik teşkil etmelidirler. Hükümdar kendisini kınamadığı bir konuda hiç kimseyi kınamamalıdır. Yerine getirmediği hiçbir iyiliği de halka emretmemelidir. Çünkü insanlar hükümdarlarının ahlakına uyar ve onlara benzemeye çalışırlar. Çünkü yöneticiler toplumun önündeki insanlar olarak parmakla gönder- gösterilen önderler amaçlanan hedeflerdir. Yöneticiler parmakla gösterilen önderler amaçlanan hedeflerdir. Filozoflardan birisi demiştir ki, kendini kendin için düzelt ki insanlar sana tabi olsunlar. Hükümdar yerine getirmekle yükümlü ise hiçbir hakkı ifadan, ortaya çıkacak olursa hiçbir delili kabul etmekten kaçınmaz. Zira hakka dönmek, delilini açıkça bilen kişi için haktan başka şeylerde ısrar etmekten daha iyidir. Çünkü bu durumda herkes ona karşı alttan alır ve aleyhine delil getirmekten çekinir. Onun için hükümdar delilini açıkça bilen kişi olarak haktan başka şeylerde ısrar etmemelidir. Bu sebeple yanlış yaptığı zaman, o yanlış ortaya çıktığında, delilleriyle ortaya konduğunda hükümdar haktan başka şeylerde ısrar etmekten daha iyi bir durum olarak bu delilli olarak ortaya çıkan durumu kabul etmeli ve ona göre de hareket etmelidir. Eğer böyle yaparsa yönetimi altında bulunan herkes ona karşı alttan alır ve aleyhine delil getirmekten de çekinir. Çünkü bilir ki hükümdar bir konuda hakkın delilinin hakim olduğuna kanaat getirirse o hakkı yerine getirmekten asla çekinmez. İmam Maverdi'ye göre kıymetli izleyenler, hükümdar nefsinin arzularını da gözden geçirmelidir. Çünkü bu arzular yerilen hevanın sonuçlarındandır. Yani heva yerilen bir davranıştır. Dolayısıyla kişinin nefsinin arzularına göre keyfi hareket etmesi heva olarak değerlendirir, değerlendirilir ve hükümdar nefsinin arzularına uymaktan da uzak durmalıdır. Çünkü bu arzular yerilen hevanın sonuçlarındandır. Bunlardan aklen çirkin olmayanları ve şeriat bakımından yasaklanmayanları hükümdar yapabilir. Aklen çirkin olmayanları ve şeriat bakımından yasaklanmayanları hükümdar yapabilir. Filozoflardan birisi şunu söyler konuyla alakalı olarak: hükümdar bütün vaktini arzularını yerine getirmeye harcarsa, halk da bütün vaktini onun iktidarını, mülkünü, saltanatını bozmaya harcar der filozoflardan birisi. Güzel konuşan hatiplerden biri de kendi arzularını üstün tutan kimsenin halkı yiter gider. Sarhoşluğu devam eden insanın düşünme kabiliyeti bozulur demiştir. Hükümdar ahlakını derinlemesine temizleyerek, derin, hükümdar ahlakını derinlemesine inceleyerek kendini temizler. Düşmanını gözetlediği gibi dostunu da gözetler. Dostunun veya soylu birinin yanında özensiz davranarak kendisine karşı yakınlık veya laubalilik oluşmasına izin vermez. Dostunun veya soylu birinin yanında özensiz davranarak kendisine karşı yakınlık veya laubalilik oluşmasına izin vermez. Filozoflardan biri der ki, başkasından daha çok kendinden utan. İmam Maverdi, hükümdarın ahlakına dair bu bölümün son cümlesi olarak şunu zikreder. Der ki, işte bunlar doğru yolda olan hükümdarın ahlakı hakkında yeterli sözlerdir. Dolayısıyla doğru, bir hükümdar doğru yoldaysa benim bahsettiğim bu hususlar bu konuyu açıklamak için yeterlidir der İmam Maverdi kıymetli izleyenler.
Bugünkü dersimizde hükümdarın sahip olması gereken bazı özelliklerden bahsetmiş olduk. Bunlardan birincisi hükümdarın özellikle geceleri saltanat işlerini gözden geçirmesi, itidalli hareket etmesi, ifrata, aşırılığa ya da tefrite, ihmalkarlığa düşmemesi, tedbiri elden bırakmaması ve yönetmiş olduğu halka örnek olmasıdır kıymetli izleyenler. Bir başka siyasetname okumaları programında buluşmak üzere Allah'a emanet olun.